Hazar lütfen aç şu telefonu.
Allah'ım inşallah çözer Nizar amca.
Keşke çözebilse.
Gül biraz. Hadi her şey düzelecek, göreceksin. Hani kek falı yapardık ya, dilek tutardık. Yine yapalım. Bu kek kabarırsa en kısa zamanda her şey düzelecek. Evine döneceksin.
Tamam. Resul abim ikna olsa da, gitmeme razı olsa da Hazar beni affeder mi?
O kadar büyütme Zilan. Sen yanlış bir şey yapmadın ki.
Hazar'ı yok saydım. Boynumdan büyük işe kalkıştım.
Ama işe yaradı değil mi? Ya Resul abim beynini uyu bırakmasaydı? Ondan her türlü fenalık beklenir.
Ne fenalık gördün abinden Dilan? Azizoğullarının gönlü olsun diye Resul'ü karalayıp durma.
Demek Resul kızını kaçırdı. Bunu da yaptı ha?
Üstelemeseniz söylemeyecektim. Ben bu musibetten nasihatimi aldım Azam Bey. Zilan'la gurur duyun. O hepimizden büyük davrandı. Resul'e kızmaya hakkım yok.
Biz Hasan'la zor olanı seçtik Nizar. Savaş değil, asıl barıştır cesaret isteyen. Resul de sen de bunu anlayamadınız.
Ben üzerime düşeni yapacağım Azam Bey. Bedeli neyse ödeyeceğim.
Resul de yaptığının bedelini ödeyecek.
Yarın öbür gün pasaportu alırsın. Ondan sonra tekneden haber bekleyeceğiz.
Abi ne zaman yola çıkılacak?
Belli olmaz. Bir gün de olabilir, bir ay da olabilir.
Bir ay mı? Abi o çok. Benim bir ay kalacak yerim yok ya.
Kalacak yer buluruz, sen merak etme. Sen paradan haber ver.
Tamam abi, para sorun değil.
İyi öyleyse anlaştık.
Tamam abi, eyvallah.
Eyvallah.
Allah kahretsin. Kabarmamış.
Üf, yüzünü şeytan görsün. Gitti şükür. Resul bir duysa Nizar'ın bu eve geldiğini. Yazık olmuş keke kabarmamış.
Mihri, çabuk bana yardım et. Hemen muhteşem bir kek yapmalıyız.
Niye bu kek merakı birdenbire?
Bir şey sorma hadi.